Dilber dansıyla ortalığı sallayan Hazar Ergüçlü hangi konuda itirafları ardarda sıraladı? Zeynep Bastık nasıl rekor kırdı? Alina Boz'la Umut Evirgen cicim aylarına nerede devam ediyor? Serenay Sarıkaya'ya çok benzeyen hangi oyuncu Serenay Sarıkaya'nın eski sevgilisi Çağatay Ulusoy'la aşk yaşıyor? Gecelere gidiyoruz.
Kimi kaçıyor, kimi kovalıyor,
Diyelim efendim, mekan sizinmiş sanırım. Öyle duyumlar aldık.
kimi şok geçiriyor,
Şoka girdim. Siz bu yakaya gelir miydiniz ya?
kimi şaşkın.
Merhabalar, iyi akşamlar.
Şey mi oldu?
Sizi çekmek için geldik efendim.
Bir şey mi oldu?
Zeynep Hanım.
İstanbul gecelerinde kim kiminle nerede nasıl yakalandı? Gazete magazin kameralarına işte bu hafta İstanbul gecelerinde yakalananlar. Zeynep Bastık, hani derler ya onun gibi şirin kızlara fıstık diye, hakikaten öyle. Ve fıstık kız Zeynep Bastık'ın şu sıralar hangi kafenin önünden geçseniz, radyosunun sesi sonuna kadar açık hangi arabayı görseniz onun şarkısını dinlersiniz. Sosyal medyada rekorlar kırıyor o şarkı. İşte o şarkının kahramanı Zeynep Bastık, Lan'la ortalığı kasıp kavururken gecelerde de altında araç gazetecilerden kaçarak ortalığı kasıp kavuruyor. O böyle panik halde kaçınca gazeteciler de bu kız kesin bir şey gizliyor diye takılıyor peşine. Kızın altındaki araç son model, yakalamanın yok imkanı. Tam gazeteciler vazgeçerken bir anda Zeynep Bastık geri dönüyor.
Merhabalar, merhabalar, iyi akşamlar. Sizi çekmek için geldik efendim.
Bir şey mi oldu?
Zeynep Hanım. Kutlamaya geldik.
Allah aşkına.
Neler yaptık burada kutlamaya gelmek için de?
Ben bir şey söyleyeyim. İlk defa şu an sizi bu kadar benimle ilgili canhıraş bir halde görüyorum. Bir şey oldu sandım.
Efendim global listelerde
Sen kaçarsan onlar da kovalıyorlar sevgili Zeynep Bastık.
Ben kovalamacı olduğundan haberdar değilim.
otoparktan çıkmaya çalışıyor.
Ben arkamdan flaşları gördüm ve baktım ki devam ediyor. Dedim ki arkadaşlar duralım. Okey. Ve dedim ve durdum ve buradayım.
Yani bize de hiç
Neyse, yanlış anlaşılma giderildiğine göre gelelim asıl meseleye. Anlat bakalım, birkaç gün içinde sadece YouTube'da 50 milyon izlenme ve dinlenme sınırına yaklaşan Lan şarkısının hikayesini.
Türkiye'de 21.
Dur biraz şöyle yapayım.
sıradasınız.
Çok mutluyum.
Neler? Lan şarkısı için neler söylemek istersiniz?
Mutluluktan deliriyorum. Yani her gün yeni bir şey kutluyoruz. Her gün yeni bir rekor geliyor ve neyi kutlayacağımızı bilemediğimiz bir iki hafta geçiriyoruz. Keyfim çok yerinde. Şarkıya çok güveniyorduk ama Global Top 50'de 21. sırada olmak ve Türkçe bir şarkıyla olmak tarifsiz bir mutluluk. O yüzden şeyim yani çok iyiyim ama bir yandan da hala garip.
Şarkı güzel ama sözlerinde bir sıkıntı var. Çünkü şarkıda lan kelimesinin geçmesine tepkiler var.
Ben lan kelimesini bir önceki röportajda da söylemiştim. Hiç kaba ve kötü bulmuyorum ve orada aslında biraz lanı çiçeklendirmek ve taçlandırmak istediğim.
Gelelim bir de şu yılan hikayesine dönen Urla'ya yerleşme meselesine.
Urla'da peki Ali Can Bey'le birlikte yaşamayı mı düşünüyorsunuz yoksa İstanbul'da da ayrı mı olacak?
Nasıl bir soru Allah aşkına?
Çünkü İstanbul'dan bu magazin sorusu oluyor, evet.
Bunu merak ediyorlar mı mesela?
Bunu genel olarak merak ediyorlar.
Arkadaşlar birincisi şöyle bir konuya açıklık getirmek isterim. Ben Urla'ya yerleşmedim.
Çünkü deprem korkunuzu biliyoruz.
Evet ama Urla'ya yerleşmedim. Ve birçok yerde de Urla'ya yerleşmediğimi beyan ettim.
İstanbul.
Ama ısrarla Zeynep Bastık İstanbul'u terk etti falan gibi haberler dolanıyor. Ama hangi haberin önüne geçebilirim? İstanbul'da yaşıyorum, ikamet ediyorum ama her boşluğumda da güzel İzmir'deki o güzel yuvama gidiyorum. Orası başka bir yer çünkü benim için. Çok daha pastoral bir yaşam sürüyorum orada.
Peki Urla'da erkek arkadaşın Alican Ayyıldız'la beraber yaşadığınız doğru mu?
Bir erkek arkadaşım var ama evlerimde yalnız ikamet ediyorum. Yeterli bir açıklama oldu mu?
Şimdi de çiçeği burnunda evliler Alina Boz ve Umut Evirgen'leyiz. 4 ay geçti bu görüntülerin üzerinden. Davul zurna İstanbul'u sallayan bir düğünle dünya evine girmişti Alina Boz ve Umut Evirgen. O gün bugün yeni evliler kayıptı.
Neler yapıyorsunuz peki? Çok fazla göremiyoruz sizi artık. Evlendikten sonra Umut Bey'i hiç göremiyoruz Alina Hanım.
Yo, ortalık <laughs> aynen bir şey yok.
Cicim günleri sürüyor belli ki.
Neler yapıyorsunuz?
Çok güzel gidiyor vallahi evlilik güzel bir şey.
Neler değişti hayatınızda peki evlendikten sonra? Hani çok hızlı bir kararla gelişen şeyler.
Ne değişti?
Evlendiniz çok kısa zamanda. Çok da güzel görüyoruz sizi.
Bir şey değişmedi ya bence bilmiyorum ama aynen gidiyoruz.
Aynen bir şey değişmedi ya. Çok güzel tatlı.
Evet. Bir
Evlendiniz, huzura erdiniz. Bir yastıkta 40 yıl geçirirsiniz de işleri güçleri sermediniz değil mi gençler?
İşte ben Esquire ile uğraşıyorum yaklaşık bir aydır 20 saat onunla uğraşıyorum. Herhalde 1 Nisan'da baskıya girdikten sonra rahatım, bir tatil yaparız. Alina da okula gidiyor.
Ben okula gidiyorum. Aynen aynı bildiğiniz gibi.
Hani birbirine benzeyen kişiler için derler ya, hık demiş burnundan düşmüş diye, işte şimdi o sözün vücut bulmuş hallerini getireceğiz ekrana. Sümeyye Aydoğan, yeni nesil oyuncularımızdan yetenekli, umut veren bir isim. Lakin ona asıl şöhreti getiren şey ünlü oyuncu Serenay Sarıkaya'ya olan benzerliği.
Yani dediğim gibi eski röportajımda da dediğim gibi renklerimiz benziyor. İkimizin de yolu açık olsun.
İki şöhretli kadının bu inanılmaz fiziksel benzerliği neyse de galiba kaderleri de benziyor. En azından öyle dedikodular var. Serenay Sarıkaya'nın malum geçmişinde Çağatay Ulusoy'la yaşadıkları büyük bir aşk vardı.
Kaderin bir oyunu mu dersiniz, tesadüf mü dersiniz bilemiyoruz ama Serenay'a ikizi kadar benzeyen Sümeyye Aydoğan'ın da adı şu sıralar Çağatay Ulusoy'la anılıyor.
Tabii ki Çağatay'la çalışmak çok mutluluk verici bir şey. Öncesinde de çalışmak isterdim. Şu an çalıştığım için ekstra gururluyum. Çok tatlı geçiyor setlerimiz. Eğleniyoruz hep birlikte. Gülüyoruz, neşeliyiz yani.
Yani aşk yok mu diyorsun?
Yok, hayır, öyle bir şey yok.
Birinci ağızdan sizden duyalım hani.
Yok, Çağatay'la aramızda hiçbir şey yok, evet. <laughs> Yani arkadaşlığımız var tabii ki ama aramızda herhangi bir şey yok.
Bu dedikoduların kaynağı Çağatay'ın eski sevgilisine benziyor olmaktan mı ibaret yani?
Sağ olun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Herkesin yolu ışıklı olsun. Sağ olun.
Ve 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 dikkat! Şimdi aylardır milyonların dilinde olan bir Dilber gelecek ekrana. Hazar Ergüçlü, namı diğer Son Dilber. Herkes aylardır Dilber'i konuşuyor, bir tek o konuşmuyordu. Önceki gece o da konuştu.
Şoka girdim. Siz bu yakaya gelir miydiniz ya?
Geceler Dilber'le, pardon, Hazar Ergüçlü'yle hareketlendi. Az ama öz dışarı çıkan kız yakalanmamak için tek Kadıköy'lere gitti ama yine yakalandı.
Bitik haldeyim. Konuşmayacağım. Bugün çok yorgunum.
Dünya tiyatrolar gününüz de kutlu olsun yarın.
Affedin beni. Çok tatlısınız. Teşekkür ederim. Yorgunum. Setten çıktım.
Gündüz dizi seti, gece tiyatro oyunu derken harap ve bitap düşmüş güzel oyuncu. Ama bakmayın böyle şikayet ettiğine. Hayatından çok mutlu.
Buralarda dinleniyorum. Seviyorum işimi. <laughs> O kadar yorucu olmuyor. Yani mental olarak yorulmadıktan sonra bunu çok da yıpratıcı değil.
Dizi de çok güzel gidiyor aslında. Bayağı da sevildi.
Evet.
Özellikle Dilber karakteriniz. Bununla ilgili nasıl bir yorum yapacaksınız? Neler söyleyeceksiniz? Bayağı yani TT oldunuz Twitter'da falan da.
Çok mutluyum. <laughs> Çok mutluyum. Harika. Çok güzel.
Ve tabii ki Dilber mevzusu. Dizideki dansı sonrası üzerindeki kıyafet giyim mağazalarında kara borsaya düştü. Pavyonlara ilgi arttı. Hatta Dilber dansına merak salanlar için Dilber okulları açıldı. Hazar Ergüçlü ne diyecek bu Dilber salgınına?
Bilmiyorum, bir şey diyemiyorum yani. Yani iyi etkiler yaratması güzel tabii. Bilmiyorum, okul gerçekten lazım mı?
Bu arada bir muhabirden enteresan soru geliyor Hazar Ergüçlü'yü şaşkına çeviren, kahkaha krizine sokan.
Yakın çevrenizden peki istekler geliyor mu mesela aile ve arkadaşlarınızdan, ya bize de bir Dilber dansı yapar mısın falan gibi?
Yok artık ya. <laughs> Yok artık, daha neler. <laughs> Çok mutluyuz, çok gururluyuz. Çok severek çalıştığımız bir işimiz var. Çok şanslıyız yani. Zor bulunuyor, zor denk geliyor böyle karakterler, böyle işler.
Çok mutluyuz. Beni şok ettiniz. Lütfen gidebilir miyim?
İstanbul geceleri çok hareketli. Sadece restoranlar, tiyatrolar değil, benzincilerden bile ünlü fışkırıyor.
Ufak tefek öyle bir alışveriş falan. Market kapanınca malum Özge şu an hala sette. Anneanneye bıraktım 2 saniye. Bir iki bir şey aldım, eve kaçıyordum.
Sinan Güleryüz. Sahnelerde fırtına gibi esen yakışıklı şarkıcı, eşi Özge Özder gibi oyunculuk işleri de girmeye hazırlanıyormuş galiba.
Oyunculuk teklifi gelmiyor mu veya neden kabul etmiyor?
Yani şöyle, yani aslında öyle bir kapalılığım yok. Hani vay efendim hayatta ekrana çıkmam gibi bir şey yok. Hatta çıkmışlığım var. Hatta Kerem Bürsin, Hande Erçel'le beraber bir ufak ufak böyle rollerim oldu. Yani böyle bir şey gelirse tabii ki değerlendirmek bize kalıyor.
Oyunculuğa açık kapı bıraktı. Peki nasıl bir senaryo ister acaba?
Bana abi vurdulu kırdılı savaş mavaş gelmesi lazım ya. Bana herhalde o uyar. <laughs> Diğer türlüsü bana biraz daha böyle soft gelir. Yani gerçi Özge gibi bir hocam varken ters köşe bir şey de olabilir.
Sert adamın mesajını verdi. Ama az sonraki soruya verdiği cevaptan anlıyoruz ki hiç de sert adam falan değil yani.
Özge'yle çok zor olur ya. Ben Mucize Doktor'da böyle, pardon Mucize Doktor değil, Sadakatsiz'de bir küçücük bir rol girmiştim böyle. Bir doktor olarak. Çok zordu ya Özge'yle karşılık yapmak bir şeyi.
Hep diyoruz, yine diyeceğiz. Hande Erçel'siz bir gece turu reçelsiz kahvaltıya benzer.
Mekan sizinmiş sanırım.
Hayır hayır, arkadaşım.
Öyle duyumlar aldık.
Yok, çok sevdiğim bir arkadaşım onun.
Hı hı.
Çok teşekkür ederim.
Siz nasılsınız efendim? Neler yapıyorsunuz?
Çok teşekkürler. Her şey yolunda.
Yurt dışı seyahatleri sonunuza devam ediyor.
Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Konuşmadı, manşetlik bir cümle vermedi bu kez Hande Erçel. Canı sağ olsun. Biz de Nejat İşler gecelerde ne işler çeviriyor ona bakarız. Çeviriyor dediğimiz adam ayak
Kolay gelsin.
Mehmet Dinçerler kendi halinde bir iş adamı iken Hadiseyle girdi renkli dünyaya. 5 ay evli kaldılar, sürdüremediler. Önce aralarındaki aşk bitti, sonra evlilikleri. Hadise ara sıra konuştu ve dedi ki aşka dair, Mehmet Dinçerler'le yeniden barışmalarına dair Hadise'nin zaman zaman açıklamaları oldu. Erkek tarafıysa biten bu aşkın ardından hiç konuşmadı, hep sustu. Zaten Hadise'yle beraberlerken de ağzını bıçak açmıyordu yakışıklının. O gece magazincilerle Etiler'de pişti oldu. Sağlı sollu soruları duymazdan geldi.
Neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Evliliği soralım, ilişkiyi soralım. Peki son olarak Hadise Hanım'ı soralım. Hadise Hanım'la hiç görüşüyor musunuz? Yani tamamen arkadaşınız veya dostunuz, ilişkiniz bitti mi? Arkadaşlar olsa konuşuyor musunuz, görüşüyor musunuz?
Sabır taşı olsa çatlar, en azından teşekkür ederim der, konuşmayacağım der geçerdi. Ama Mehmet Dinçerler sustu, soruları duymazdan geldi, konuşmadığı gibi mimik bile yapmadı.